Beşiktaş Ajax Avrupa Ligi maçına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tepki veriyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Beşiktaş bakalım neler yapacak.
Evet.
Galatasaray yendi Avrupa'da, Fenerbahçe yendi. Beşiktaş'tan da bekliyoruz.
Sıra Kara Kartalım'da arkadaşlar.
Dur bakalım neler yapacak. Ama rakip çok zor. Hollanda'dayız şu an.
Aynen, aynen.
Ajax'la inşallah kazanırız. Ben skor tahminimi yapayım mı?
Yok.
Valla 2-1 geçiyor. İnşallah biz kazanırız 2-1 ama Ajax da iyi yani.
Ben de 2-2 diyorum.
Yalnız çok önemli bir detay var. Forvet'te Immobile yerine, Rafa Silva yerine, Rafa Silva solda oynuyor. Forvet'te 17 yaşında Mustafa Hekimoğlu var.
Evet.
Bakalım neler yapacak. Yani inanılmaz bir şey. Hani Avrupa Ligi maçında ilk 11'de başlıyor.
Yani her an her şey yapabilir.
Bence ya şu an büyük bir başarı bence.
Demek ki çocuk iyi.
Fena top kaybı, fena top kaybı yapmayın.
Aa, ya.
Aman Allah'tan vuramadılar.
Aynen.
Çok tehlikeli ya. Ya şu Ajax'tan var ya berabere kalmak bile bence büyük başarı yani. Ajax çok etkili geldi. Aman diyeyim o kaleci.
Evet ya. Ay.
Mert.
Ay gol yedik diye çok korktum ya.
Anne sakin ol, korkma.
Vallahi çok korktum.
Mert kalede. Mert Günok kalede.
Sene.
Uuu. Ya yedik be. Yedik be, yapma be.
Allah kahretsin ya.
Yapma be. Belliydi bu ya. Düzgün hatamız yok ki. Düzgün pozisyonumuz yok ki. Ajax attı ya.
Ya durduk durduk biz yedik golü ya. Çok canım sıkıldı ya.
Anne belliydi ya. Beşiktaş'ın gücü yetmedi ki.
Ses ya, ne gücü yetmedi ya. Güzel oynuyor. Kötü oynamıyor ki Beşiktaş.
Anne güzel oynamıyor. Nerede güzel oynuyor ya?
Ay oynadı, baskı kurduğu yerler de oldu ya.
Anne ben de Beşiktaşlıyım bugün ama yani ben düzgün oyun göremedim ya. İlk yarıyı 1-1 bitirirsek bizim için çok iyi bence.
Aynen. Hadi bir gol, hadi bir gol, hadi bir gol.
Ya bugün Kartal'dan en kötü bir beraberlik ya.
Yani.
En kötü. Hadi ya.
Kartal yakışmıyor sana bu haller.
Yalnız şu Mustafa'nın çıkması lazım oyundan bir an önce. Immobile'yi sokması lazım ya.
Aynen, aynen.
Olmayacak ya.
Öyle toylarla olacak iş değil bu iş.
Ya şans versin de şu maçta da ilk 11'de başlatma ya.
Yani.
Ajax maçında da başlatma ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Mert Günok'ta çok zorlanıyoruz. Defanstan çıkamıyoruz. Anne ne yapacağız?
Vallahi ne bileyim.
Elimiz kolumuz bağlandı böyle.
Artık kendimizi Mert'e teslim ettik. Mert kurtardı, kurtardı.
Vallahi. <laughs>
Kurtaramadın, naneyi yedik.
Mert Günok'a kaldık.
Vallahi ya.
<laughs> Rafa Silva'yı ortaya alsın şu adam. Yanlış yapmasın ya. Teknik direktör nerede ya? Sol kanata koymuş.
Teknik direktörler bassın.
Mustafa'yı oynatıyor anasını satayım ya. O Musrati!
Ya iyi attı da ya.
Oh!
Çok.
Hadi be Rafa Silva, yaparsan sen yaparsın lan. Çok iyi. Vur Rafa.
Ay, ya vursana ya.
Ve ilk yarı bitiyor. Ya ben bir açıklama yapayım. Yani Beşiktaş'ın Ajax'a gücü yetmedi.
Yo niye son anlarda çok iyi geldiler.
Yok anne, sadece Rafa Silva iyi. Yalnız Mustafa sarı kart gördü.
Evet.
Artık çıkartmanın yani zamanı geldi diye düşünüyorum yani.
Bence de artık çıkarsa Mustafa'dan bir şey olmayacak belli.
Ha sarı kart da geldi.
Yani.
Artık Immobile falan girsin, bir şey yapsın yani. İkinci yarıda görüşürüz. Evet, ikinci yarıyla beraberiz arkadaşlar.
Beşiktaş'ta beklenen değişiklik oldu. Immobile oyunda.
Aynen.
İçeri.
Masuaku sen de şu topu alıp bir ziyan etme ya.
Hadi Masuaku, nereye gidiyorsun ya?
Her zaman böyle yapıyor bu Masuaku ya. Bela oldu bugün.
Oğlum boş bırakmayın bu kadar. Aha yedik.
Aman dikkat.
Aha yedik. İşte bu ya.
Marcel
Armutları gördün mü? Böyle oynarsanız böyle de gol yersiniz ya.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Üst tarafı gördün mü?
çok hızlı çıktılar.
Evet.
Bomboş. Vallahi ümidi keselim ya.
Ümit ümit kalmadı bende ya.
Bu ne ya? Adamlar ne kadar rahat geldi onu fark ettin mi?
Öf. Çok rahat geldiler ya.
Bak şu pası bir baksana. Gerizekalılar. Üst tarafa bak.
Şu hale bak ya.
Mal. Al işte ya.
Bir şansınız olur.
Al işte ya.
Ya üçüncüye gidecek adamlar ya.
Anne. Anne 3 geliyor anne.
Çıldıracağım ya.
Allah kahretsin. Allah kahretsin sizi.
Ya bunlar almasıyla direkt kaleye yollamaları bir oluyor, görüyor musun?
Allah sizi kahretsin. 3'ü yiyeceğiz ya.
Hiç vakit kaybetmiyorlar. Topu alır almaz direkt kaleye.
Yalnız seyirciye baksana iyice coştular ha. Al işte.
Rafa Silva tek başına at.
Anne bu ne ya? Lan Beşiktaş bırakacak resmen maçı ya.
Lan ne oluyor ya? Aa!
Ya Allah belanızı versin lan sizin. Allah belanızı versin.
Allah kahretsin sizi ya.
Ceza sahası dışından
Lan bıraktı adamlar, oyunu bıraktılar ya.
Bıraktılar tabii. Saldım çayıra Mevlam hayıra. Allah artık.
3-0 oldu ya. Bizimkiler iyice saldı oyunu baksana.
Böyle böyle giderse 3 gol daha yiyecek bunlar.
Bir bak bak. Anne şuna bak, bıraktılar ya. Bomboş üst taraf.
Adiler 3 gol daha yiyecekler. Utanın ya, utanın ya.
Ya tamam Ajax iyi takım da yani. Ya biraz da canlı canlı defans yani. Bu ne ya? Ölü gibi.
Hadi.
Gelsene yazar. 3-0 olduktan sonra gol gelsene yazar.
Lan yine bir atsınlar yani.
Topla buluştu Rafa Silva.
Atsınlar da bir gol atsınlar yani, görelim.
Masuaku.
Masuaku'ya bak.
Yok ya,
Müdahalesi top
Allah'ın belası Masuaku.
yok ya. Zaten şu nalet masa hukuk mudur nedir? Bunu bir çıkarması lazım maçtan.
Köşe vuruşunu Masuaku kullanıyor.
Ne ya? Bunu koymuş topları kaptırıp kaptırıp duruyor.
Jetson ceza sahasında.
Hadi Jetson. Hadi Jet.
Jetson
Oğlum bir düzgün çevir.
Pas verişe bak ya. Pas verişe bak ya.
pas demedi. Jetson top kaybı sonrasında bayrak havada yerden çevirdi.
Al işte ya. Allah kahretsin sizi.
Allah belanızı versin ya.
Allah kahretsin.
Ya bu ne ya?
4 ne ya?
Bu ne ya?
4 yemek ne ya?
Gol atacaklarına gol yiyor reziller, görüyor musun ya?
4 yemek ne be?
Allah sizi kahretsin ya.
Keşke şu maç bitse ya. Daha 72 ya.
Vallahi ya. O kadar isteğimi, izleme isteğimi kaçırdılar ki benim.
Keşke bitseydi ya. Hayır daha yemeyelim diye ben diyorum ya.
Yiyecekler. O Allah'ın emri, yiyecekler.
Zevkinden değil yani. Her gol çok önemli bu turnuvada anne.
Bu berbat oyunla bunlar çok gol yerler daha. Savunma berbat, oyun berbat.
Atak berbat.
Atak zaten ayrı.
Atağımız niye çok mu iyiydi yani?
Atak desen yok.
Net pozisyonumuz var mı?
Berbat bir oyun çıkardılar ya bugün.
Beşiktaş valla keşke 4-0 bitse. Keşke 4-0 bitse.
Utanmaz reziller ya.
Ben zaten Ajax'ı yenemeyeceğimizi tahmin ettim anne.
Yani böyle ama ben böyle gülünç bir skor da beklemedik yani.
Ama 4-0 falan. Ya gol atamıyoruz ya.
Böyle rezil bir skor da beklemedik yani.
Unutmamak lazım.
Rafa Silva tek başına ne yapsın adam?
Yok ya, çocuk tek başına ne yapacak? Takım berbat.
Tek kişiyle olacak iş değil ki bu.
Ve maç bitiyor. Beşiktaş 4-0 Ajax'a mağlup oldu.
Yani rezil bir oyun çıktı arkadaşlar.
Yani daha doğrusu oyun çıkmadı yani.
Daha doğrusu aynen Barış'a katılıyorum.
Oyun yoktu yani ortada.
Oyun çıkmadı. Yani bir oyun kuramadı Beşiktaş.
Beşiktaş aynen hiç hem de hiç kuramadı.
Bir üstünlük kuramadı. Berbat bir oyun çıkardı.
Aynen öyle.
Rezil oldu çıktılar.
İnşallah bir sonraki maçta artık Beşiktaş bir kendine gelir. Çünkü silkelenmesi lazım.
Yani artık silkelenmesi lazım, bir toparlanması lazım.
Aynen. Çok kötü bir oyundu yani.
Kendini böyle bir sağlı sollu tokatlaması lazım.
Aynen. O mesela ilk yarıda mesela Mustafa'nın başlaması da saçma bir şeydi bence.
Hepsinin. Evet.
Yani ha deplasmanda, Ajax deplasmanında yani forvette ne bileyim saçma bir tercih bence.
Ne alaka Mustafa? Toy Mustafa ne alaka?
Saçma bir tercih bence. Olmaması gereken bir hamle.
Yani.
Risk yani burada risk alınmaz, anladın mı? Alırsan işte bak böyle bir tane bile gol bulamazsın.
Tabii ki.
Yediğini saymıyorum. Bir tane bile gol atamadı adamlar. Yani.
Sanki Kasımpaşa ile oynuyor da Mustafa'yı koymuş ilk yarıya.
Ya aynen. Evet. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.